Sallayayım seni. Evet, bir.
Baba sakın tutma.
Tamam, tutun. Evet. Biz nereye geldik?
Arkadaşlar salıncakta.
Niye vazgeçtin ondan? Haydi. Ama çok sıcak.
Bir şey olmaz.
Evet. Evet. Şimdi uçacaksın. Tamam mı? Sıkı tutun.
Bu annem gibi salla, tamam mı?
Tamam.
Annem buraya uçuruyor mu ya?
O zaman sıkı tutun, ben de uçurayım seni hadi. Hop.
Uçuracaksın.
Evet.
Arkadan sallasın.
Yok, buradan.
Ya arkadan.
Sıkı tutun.
Arkadan salla, ben tutunuyorum. Arkadan salla.
Hayır. Olmaz.
Ben tutunuyorum.
Tamam, tutundun. Ayağını yere niye koyuyorsun? Gene o koyarsan sallamam seni öyle. Evet. Evet.
Çünkü bak burada kaydıraklar da var. Merdiveni de var. Burada köprü de var. Hayır. Bak burada da var. Burada ay, yorulursa bak burada oturacaklar. Orada otururum, dinlenirim. Olur mu?
Olur.
Bunu yapabiliyorum ben.
Ama burası çok sıcak. Ha?
Ben yere seviyorum.
Senin ayakların yine hep yere sürüyorsun. Ben seni sallayamam ki öyle. Nasıl sallanacağım? Ayakların hep yerde.
Ben büyüğüm ya, öyle de iyi yere.
Ha, ayakların mı büyüdü?
Evet.
Evet.
O yüzden yere değiyor. Yapalım.
Evet.
Bak çok güzel yok. Böyle yere değiyor ayaklar boyuna.
Sen çok mu büyüdün?
O yüzden ayaklarım
Ama ayakların yere vuruyor. Ben sallayamam seni öyle.
tamam şöyle.
Ayakların yere vurursa ayakların kırılır.
Şöyle yapalım. Çünkü ben büyüğüm ya. Öyle kırmana gerek yok. Ayağım yere değiyor. Büyüğüm ya ayağım.
Ama ayakların yere değerse sallayamam. Ayakların kırılır.
Şöyle.
Hı. Çok sıkı tutun. Çok sallayacağım. Sen kafanı da yere eğiyorsun. Kafanın üzerine düşebilirsin.
Kafam yere değmiyor. Ayaklarım değiyor. Ay.
Evet.
Sonra da sen. Atlarım Bir de kapta bile. Bir de kaplara bineceğim.
Evet.
Aşağıda.
Ama yere eğiliyorsun, eğilme.
Aşağı. Ayaklarım yere değiyor ya, özel yere değiyor.
Değiyorsun, ben de sallayamıyorum seni. Çünkü ayakların yere vururken sallayamam seni. Ha.
Bu yere değer. Bu yere değmez. Bunlar ne şimdi salıncak yapmışlar ya? Yere ayak yere değmez şaş. Ayak yere değecek salıncak yapmışlar böyle ya. Ben bunun içine sığmıyorum ki.
Niye? Çok mu büyüdün?
Evet. Bunun içine sığmam. Artık ayaklar
Bak ben sallayamıyorum. Sen istersen eğil, ben seni sallayamıyorum.
salla tamam. O zaman kırmızı yapalım.
Ayaklarını sürekli ama sürekli ayağını yere vuruyorsun. Sallayamıyorum seni ki. Ha?
Yapalım öyle.
Nasıl sallayacağım? Ayakların yerdeyken sallayamam ki.
O zaman şöyle yap.
Öyle olmaz. Sen arkaya yaslanırsan ayakların da yere değmez.
Böyle mi?
Evet.
Sen beni havada.
Ayaklarını havaya kaldıracaksın ya. Yere sürtmeyeceksin ya hani. Ayaklarını yere indirmeyeceksin ya. O yüzden. Evet. Şimdi daha hızlı. Evet. Böyle mi?
Ayaklarım ağrıyor.
İndir. Ayağını indir. Çok yere indirmene gerek yok. Öyle dursun. Tamam. Ayağını yere değdirme yeter.
Beni döndürsene böyle.
Öyle döndürürsen düşersin ya.
Ama arkadaşın öyle yapıyor bana.
Öyle olmaz. Düşersin.
Mira da öyle yapıyor.
Düşer ama öyle sallarsan düşersin ya.
Mira da öyle yapıyor bana ama kaşıp gidiyor ya.
O düştü ya. Kaçıp gidiyor mu?
Evet. Döndürüyor kaş. Ben dönüyorum ya. Kaşıp gidiyor şuraya. Şuraya gidiyor.
Nereye gidiyor? Ayağını yere vurma. Şimdi daha hızlı. Evet. Evet.
Baba ben şu durma yeri var ya.
Evet.
Onda ben onu yapabilirim. Ama bu şuraya kadar gitmemeliyim, bırakmıyorum. Asla bırakmıyorum. 3 saniyede duramıyorum bile.
Allah Allah.
Daha hızlı.
Çok hızlı.
Baba arkadan sallasın.
Arkadan göremem ki. Buradan düşersen tutarım seni. Hayır. Sıkı tutun. Evet.
Evet.
Baba durdu şu salıncağı.
Tamam, kendi kendine duracak hadi. Bekle, durmasını bekleyelim. Ayağını yere vurmuyoruz. Evet.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Duruyor mu?
İçeri bak.
Az kaldı duracak. Nasıl rüzgar esiyor?
Aşağı bak. Nasılsın?
Çok rüzgar esti.
Durdu.
Durmadı.
Durdu bak yavaş.
Duruyor. Tamam, bitti.
Bir tane.
Kendin mi sallanacaksın? Evet.
Baba bir de şekerim.